Adresimiz Didim Mavişehir arkadaşlar. Didim Mavişehir. Size bu evi tanıtmaya çalışacağım. Hemen fiyatını söyleyeyim. 14 milyon 500 bin TL. 14 milyon 500 bin TL. Denize 500 metre yakınlıktadır. Arsası 310 metrekaredir. 168 metrekare net kullanım alanı var. Artı balkonlar var. Balkonlarla beraber neredeyse 200 metrede brüt alan oluşur arkadaşlar. Denize 500 metre yakınlıkta güney cepheli bir ev. Burası normal evin girişi. Evimizin girişi burada. Araç otoparkı kapısı orada gösterdik. Zemin katta bir odası var. Havuzu bile iskanlıdır arkadaşlar. Binanın iskanı alınmış, kat mülkiyeti kurulmuş. Denize de 500 metre yakınlıkta, aslında 400 diyebiliriz de ben biraz daha 500 diyeyim, bir kazaya kurban gitmeyeyim arkadaşlar. Arsası 300 metre, denize yakın. Etrafta da duvarları yüksek yapmışlar. Mahremiyet anlamında da tam size hitap edecek bir hal aldırmışlar arkadaşlar. Burası evimizin girişi. Yüzümüzü çevirdik. Burası da havuz. Fazla mütevazi olmak elbette iyi bir şey ama bazılarına bir şey dersin ya, der mütevazi olamayacağım falan der ya. Ben de o aklıma gelmişken ben de mi mütevazi olmasam diyorum acaba, burada bunun gibi ev yok dercesine o anlamda. Yani günün birinde gelirseniz siz de baktığınız zaman bölgenin en iyi evidir buranın. Dünden önce bir ev paylaşmışım. Biri demiş çok övdün. Ya ben övme taraftarı değilim diyorum ki ama yani bölgede seçenekler arasında gelip baksanız bu evi almak isteyeceksiniz. Bu da yer terası arkadaşlar. Yani bu salondan çıkılıyor. Mutfak da yan tarafta. Bu da bir teras. Sonra yüzümüzü çevirdik. Otoparkı göstereceğiz. Didim Mavişehir'de arsası 310 metrekare, 168 metrekare net kullanım alanı var. İmarı, iskanı hepsi alınmış. Zemin katta da bir odası var. Mutfağı da ayrıdır. Mutfakta da ocak dablumbazı takılmış. Evin içi dışından sanki daha iyi arkadaşlar. Akşam görüntüsü tam bir kartpostallık, mükemmel bir görüntüsü var. Burası da araç otoparkı. Tek başına müstakil. Bitişik nizam değil. Bitişik nizam bir ev değildir arkadaşlar. Bahçenin devamını göstermeye çalışıyoruz. Akşam böyle daha cafcaflı ışıklar yanınca böyle dersin ya bu ev gerçek mi dersin. Akşamki fotoğrafları var, onları koymayacağım. Eğer siz isterseniz akşamki resimleri de atarım size. Sanki kalemle çizmişler. Burası da barbekü alanı. Eskiden barbüke diyordum. Barbekü alanı arkadaşlar. Barbekümüz de bu. Bazıları barbekü yaparlar ya, böyle gaz betonla yaparlar. Çok basit kaçıyor. Bu daha nizami, daha ömürlük olmuş. Sonra evin arka tarafına bakacağız. Bu aydınlatmalar zaman uyarlıdır arkadaşlar. Bu aydınlatmalar akşam kendiliğinde işte bir zamana uyarlarsınız. Yanar. Bahçede otomatik sulama sistemi var. Çevirdik, ağaçlarımız da büyümüş de büyümüş. Sonra buraları gösterdik. Evin Her şey düşünerek yapılmış arkadaşlar. Düşünülerek yapılmış. Bu da bahçesi. Şimdi havuzdan çıktık. Buraya bir duşakabin yeri var. Bir duşakabin camını da takmışlar. Isı pompası eğer takacaksanız onun yeri de burada. Dilerseniz hani burada bir T atılır. İşte buraya da koyarsınız. Bu da ısı pompası yeri. Etrafı gösterdik. Didim Mavişehir'de okullara yakın. Mavişehir'de bir karnaval havasında bir pazar yeri var. Orayla iç içe arkadaşlar. Mavişehir'de bir tane halk marinası var. Belediye yapmış. O marinaya yakın. Eğer bir tekneniz falan olursa çok yakın. Zemin katta bir odası var. Hepimiz engelli adayız. Bende de yavaş yavaş ayakta bir şeyler, bir sorunlar çıktı. O yüzden zemin katta bir odası da var. Yukarıda da 3 tane oda var. Üçü de ebeveyn banyolu. Ve merhaba ev. Merhaba evimiz. Gerçekten bilmem söylesem mi söylemesem, bilmem çağlasam mı çağlamasam mı der ya türkü, şair demiş, türkülere yansımış. Evi övsem mi övmesem mi ama siz görüyorsunuz. Ve arkadaşlar eve merhaba dedik. Mini bir koridorumuz var. Burada koridorumuz bu. Şimdi yüzümüzü çevirdik. Nereye çevirdik? Salonumuz da burası arkadaşlar. Mutfağı da göstereceğiz. Evet, bu bizim salonumuz. Isıtma şekli nedir? Isıtma şekli kalorifer peteklerinin boruları döşeli, klima kabloları hepsi döşeli, yerdeki döşemeler, koridorlar, banyolar hariç diğer yerler işte bu güzel kaliteli parkelerden yapılmış. Bazıları yapıyorlar böyle marley gibi basit kaçıyor. Bu biraz daha kullanışlı, daha sağlam. Salonumuz bu arkadaşlar. Salonda bu. İskana alınmış, kat mülkiyeti var dedik. Şimdi bu açık mı ayrı mı, buna nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Bu da mutfağımız arkadaşlar. Böyle iki tane kapısı var sürgülü. Yol aldık geldik, mutfağı gösteriyoruz. Panjurlarımız hepsi var. Mutfağımız da bu. Ocak var, mikrodalga takılı, geniş bir mutfak, havuza nazır bir mutfak. Ev güney cepheli, güneş gören bir ev. Kışın bu mevsimde güneye bakan bir ev sürekli sıcak olur. Size onu da söyleyeyim. Ve buradan yol aldık. Burası buzdolabı yeri. Buzdolabı bu, mikrodalgamız bu. Bulaşık makinası, yıkama yeri, ocak, dablumbaz. Böyle yol aldık gittik, yol aldık gittik. Değil mi Can? Burası tamam. Salon ile mutfağı gösterdik. Sonra yüzümüzü çevirdik. Mutfak lake mutfaktır. Onu da söyleyeyim. Sonra yüzümüzü çevirdik. Zemin katta evet kocaman bir oda. Yani oda yapan oluyor ancak bu büyüklükte oda, yani salondan büyük bu oda. O yüzden bilginiz olsun arkadaşlar. Zemin katta ebeveyn banyolu, denize de 500 metre yakınlıkta, havuzu da projenin içinde. Kaçak bir havuz değil. Kaçak bir havuz değil arkadaşlar. Yani süs havuzu niteliğinde değil. Gerçek havuzdur.
Kocaman bir oda. Salonu gösterdik, mutfağı gösterdik, binanın dışını gösterdik. Dedik fazla mütevazi olmayacağız, olamayacağız. Bu evin aynısında bu bölgede yok. Eğer doğru değilse gelin kendiniz bakın. O zaman bize deyin ya sen niye övdün? Ve birinci odayı göstermeye çalışıyoruz. Şimdi birinci odanın içindeki banyomuzu göstereceğiz. Bu da birinci odanın içindeki banyomuz arkadaşlar. Bu da birinci odanın içindeki banyomuz. Oda biri gösterdik. Yukarıda 3 oda daha var. Arsası 310 metrekare. Denize aslında 400, biz 500 diyelim. Daha rahat olsun, kimse mahcup olmayalım. Burada da bir lavabomuz var. Bir ayak yolu var. Hemen teğet geç. Teğet geç. Şimdi çıktık. Zemin üstü birinci kata çıktık. Buraya da bir bakın arkadaşlar. Bu merdiven kovası baya rahat, baya güzel. Evet. Bu merdiven kovasını da tesvirleyelim. İyice anlaşılsın. Geniş bir merdiven kovası. Buraya tablolar vesaire de koyabilirsiniz. Evet. İşte koridorlar, banyolar, granit mutfakta da vardı. Odalar parke döşemeler arkadaşlar. Koridorumuz bu. Dilerseniz buraya çamaşır makinesi koyabilirsiniz. Üstüne termosifon koyarsınız. Burayı da çözdük değil mi? Burayı çözdük. Yüzümüz bu tarafa çevrili iken bu alanları da yapalım. Bu Hilton dolaplar falan sizin tercihinize göre bırakılmış. Onlar takılacak. Arkadaşlar bu da etti ikinci banyo. Banyonun bir tanesi odanın içindeydi. Bu da ikinci banyo. Böyle yaprak duşakabin yapılmış yaprak. İşte ahşap renkli döşemeler. Evet, şimdi burayı da bitirdik. Granitler fena değil, güzel. Sonra yüzümüzü çevirdik. Çevirdik. Sevgili arkadaşlar, bu ikinci odamız. Havada biraz hafif bulutlu, güneşli havada daha iyi çekim yapardık. İşte bu zamana denk geldi. Bu da etti bizim ikinci oda. İkinci odanın içinde bir giyinme kabini alanı var. Devamında bir duş alanı var. Giyinme kabini. Buraya bir dolap konulur. Değil mi? Böyle bir dolap yapılır. Ya da gelir bakarsanız bu dolabı da yap da diyebilirsiniz. Bu da içindeki banyo arkadaşlar. İkinci odayı gösterdik. Şimdi ne yapacağız? Üçüncü kaçıncı oda? Dört odalı ya. Üçüncü ve dördüncü odayı göstereceğiz. Bu da etti bizim üçüncü odamız. Üçüncü odamız da bu. Evet. Oda metrekareleri büyük, denize yakın. 14 milyon 500 bin TL. Banyoları kaç tane? 3 tane odası ebeveyn banyolu. 3 tane odası ebeveyn banyolu.
Evet, aşağıda bir tane ebeveyn banyoluydu. Bu etti ikinci ebeveyn banyolu oda. Bir tane daha göstereceğiz. Üçüncü ebeveyn banyolu oda olacak. Bunun bir de bir balkonu var. Güneye bakıyor. Yerleşim alanı içinde böyle ne kokuyor buralarda? Yeşillik kokuyor, çam ağaçları kokuyor. Arkadaşlar burası da güney cephede balkonumuz. Burayı da bitirdik. Şimdi yüzümüzü nereye çevireceğiz? Dördüncü odaya. Oda 4. Kalabalık ailelere hitap eden bir evdir. 4 oda, geniş. Havuzu iskanlıdır. Mavişehir'dedir, denize yakın, okullar yanında, bu üç harfli marketler hepsi yanı başınızda. Yani seçenekler arasında güzeldir. Seçenekler arasında güzel. Demin biz geldik, bir amca vardı, İzmirli bir bey, bir amca, tebessümlü, güler yüzlü, 70 yaş üstü vardı. Bizi çağırdı, bize nasihatler yaptı. Ya dedi işte artık devir değişmiş, bize bir şeyler bir şeyler, hayat boş falan bir şeyler söyledi. Güzel hayatı hem güzelliklerini söyledi hem boş derken değmiyor bazı şeylere demeye çalıştı. Bey amca, ellerinden öptüm. Güzel İzmir'e de selam. İşte o yüzden işinize gelirse alırsanız güzel olur. Almasanız da canınız sağ olsun. Ama eğer bir ev alacaksanız seçenekler arasında, yani Mavişehir seçenekler arasında en iyisi bu. En iyisi bu. Bu ev peki niye daha önce neydi? Bu evi Amerika'dan bir abi almıştı burayı. Bizimki de hani işin usulü kaparo alınır ya. Bizimkiler söze çok itibar ederler. Söz vermiş. Adam sonra başka şeyler gelmiş. E ben dedim kaparo verilmedi deseydim biz satmıştık burayı. O dedi bizde öyle olmaz. Söz verdik mi kaparodan daha önemli dedi sevgili abim. Valla 3-4 ay bir abi beklemiş. Kaparo yok, bir şey yok. O yüzden bize diyorduk müşteri var ama ben söz vermişim diyor idi. Yoksa bu ev ben değil, Ali, Veli, Ayşe, Fatma çoktan nasiptir gerçi. Büyük konuşmayayım. Zaten satmış olacaktı. Yani kafamızda öyle bir şey oluşuyor. Şu anda satılıktır. Bence ilginiz var ise bu adreste bir ev alacaksanız bu ev güzel bir evdir. Takdir sizin, saygılarımla iyi günler.